Arkadaşlar bugün sizle bugün az önce gör, az önce hatırlarsanız içten dıştan içe yapmıştım. Şimdi içten dışa yapacağım. Şu an gördüğünüz gibi ağır çekimde. Ve ben bunu hafiften hızlandırayım. Burada da kodlar var. Hocam gösteriyor şu an. Şimdi izleyelim. Ve kodlar yazılıyor. Arkadaşlar kodlar yazılırken de son bir şey daha söyleyeceğim. Donmuş ata ne denir?
Oğlum benim telefon da şimdi annem arayacak.
Donat.
Biraz sonra vereceğim sana.
Oh. Şimdi gördüğünüz gibi daha hızlı yanıyor.
Ben şeye gideceğim oğlum.
Ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve daha fazla video gelmesi için beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayınız.
Pazara gideceğim.
Hoşça kalın.